Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'a geri döndüm arkadaşlar. Yani kanalın şifresini falan unutmadım. İlk önce bunu bir söyleyeyim. Bugün sizlerle birlikte Car Dealership Simulator oynuyoruz. Uzun bir aradan sonra yeniden sizlerleyim. Şimdi neden buralarda olmadığımı açıklayayım. Okul falan yani arkadaşlar. Lise hayatı. Şimdi oyunumuza bakalım. Car Dealership Simulator. Araba bayiliği simülatörüne hoş geldin. Baban emekli oldu ve otogalerisini sana bıraktı. Ek olarak işleri devam ettirebilmek için sana bir miktar para bıraktı. 250 bin lira bırakmış kral. Burada böyle bilgileri veriyor. Galeri ismini bilgisayardan girebilirsin. Her müşteri arabanı satmak zorunda değilsin diyor. Bunları okursunuz durdurup, ben biliyorum. Şimdi biz buradan ilk önce galerimizin adını girelim arkadaşlar. 5ELO Automotive. T I ile yazalım bari. Türkçe sonuçta yani. Açık. Dükkanımız açık. Şuradan bir su içelim. Oh. Şimdi gelen giden var mı? İlk önce oyunu anlatayım size. Biz burada lastiklerimizi değişeceğiz. Burada arabamızı yıkayacağız. Burada da arabamızı yıkayacağız. Buraya araba alacağız. Paramız varken bir araba almaya gidelim şimdi. Çok uzatmadan. Hoppala. Araç pazarına gidiyoruz. Arabamız böyle. Araba sürme olsa güzel olur ya. Arabada o kadar araba alacağız. Sürerdik yani. Biraz geliştirmeleri lazım. Yemek alalım, acıkmayalım. Susamamışız. Şimdi bakalım ne alabiliyoruz. Renault Clio var. Ablamıza değil, arabanın üstüne geleceğiz. Burada bir çamurluğunda bir sıkıntı var. Çamurluk değişmiş. Bu tertemiz, orijinal. 171.000 kilometrede. Passat 1 milyon lira ya yakın. Tofaş var, Polo var, Golf var. 312 bin lira, o kadar paramız yok. Tofaş değil, Lada'ymış. Bunu alabiliriz aslında. 60'a bağlayalım bunu. Ne diyor burada? Bir şey demiyor. 182 bin kilometrede miydi? Bunu mu alsak yoksa şeyi mi alsak? Bu çok daha temiz bir araba. 164'e bağlayalım bunu. 164.293. Öyle küsuratlı yazınca kabul ediyorlarmış diye duymuştum. 166.000 yapalım. Eyvallah kral.
Part 1 satın al. Arabayı aldık. Şimdi sermayemiz kalsın elimizde, belki eleman meleman tutarız. Bir araba daha almayalım. Gidelim dükkanımıza. Dükkan otomatik kapanıyormuş herhalde biz bir yerlere gittiğimizde. Bunu bilmiyordum. Yeni öğrenmiş olduk. Arabamızı aldık, şimdi gidiyoruz. Plaka takacağız. Fiyatını değiştireceğiz. Dükkan zaten kapalı. Dükkan kapalıyken yapabiliyorsunuz bunları arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle E'ye basıyoruz. Sonra Q ile alıyoruz. Sonra Q ile bıraktığımız zaman oluyor. Şimdi biz buradan fiyatımızı yazalım. Adam bize 170'e mi yazıyordu? Biz o zaman 179.000 yok. 183.000'e yazalım ki 180'e satarız. Birazcık ufak bir şey yapacağım. Ufak bir kar koydum. 7.000 lira galiba. Yok, ne 7.000 lirası. Önceki fiyatı hatırlamadığımdan yapamadım matematiği. Yoksa şey yaparım yani, o kadar kötü değilim arkadaşlar. Kötüyüm zannetmeyin. Araba gelmemiş. Buraya yıkanmak için bir Volkswagen Caddy 2021 model miydi bu? Yeni Caddy. Bunu kapat. Bu da değildi. İlk önce köpüklüyoruz arabayı. Bu kadar yeter herhalde. Hoppala. Çökmeyecektik ya. Şöyle şöyle yakınlaşabiliyoruz. Evet. Bu işi de bitirdik. 3300 aldık herhalde ya. Orayı göremedim. Şimdi bize araba falan niye gelmiyor acaba? Bir çay yapalım. Şöyle güzelinden bir çay içelim ya. Çaysız olmuyor. Tost yapalım. Yapabiliyor muyuz? Oluyor tost. Çayı içelim. Susamamışız ya. Soğuyacak çay. Biz dükkanı açmamışız bugün ya. O yüzden müşteri gelmiyor arkadaşlar. Şimdi size lastik değiştirmeyi de göstereyim. Şöyle güzelinden bir lastik değiştirelim.
5'e basıyoruz. Hoppala. Hop, E'ye basıyoruz. Sonra Q yapıyoruz. Q yapıyoruz, E yapıyoruz. Burada ne yapıyor acaba? Temizliyor mu ya? Bakalım farklı yere takabiliyor muyuz? Takılır tabi, aynı şey yani. Teker. Şimdi bu arabamızı indirelim. 2200 aldık. Gördüğünüz gibi bu işte basit bir iş yani. Eğlenceli bir iş. Bu arada arkadaşlar şu işi yaparken hemen size söyleyeyim. Arkadaşım Ömer Ali'nin kanalına da sağ üstte çıkan ikondan abone olabilirsiniz. Yeni kanal açtı. GTA San Andreas videoları çekiyor. İkinci bölümü çekmiş. Vallahi çok eğlenceli yani. Her sabah izliyorum. Her sabah izliyorum dediğim sabahları atıyordu videoyu. Sabah görüyordum ben, ondan diyorum yani. Editleri falan çok iyi. O yüzden abone olmanızı öneririm. Biz de şurada 65 aboneli büyük bir kanal olduğumuz için arkadaşımıza bir jest yapalım dedik.
ومنك طالب سماحي.
هما كلهم واحلى.
O yüzden tanıtalım dedik. Biz şimdi ne yapabiliriz? Şu arabayı yıkayalım. 500 lira güzel. Temiz para. Biz evimize gidelim. Dükkan otomatik kapanıyor herhalde ya. Bakalım buradan kapatabilecek miyim? Şu an aç dediğine göre kapalı olması lazım mantıken. Yani kapalı olan şeyi açabiliriz. Şimdi arabamızı yıkayalım. Pis pis satmayalım. Pis pis satınca almıyorlar. Hop cillop. Cillop gibi oldu. Şimdi biz işçi alalım şöyle arkadaşlar. Vay, sarı siteden araba da alabiliyoruz ha. Volkswagen Passat. Volkswagen Passat. BMW 520. 520 değil 520. Eleman tutalım. Bunu al. Bunu da al. Bunu da al. Aldık. Sadece araba alım satımıyla uğraşacağım yani, anlayacağınız. Su içemiyoruz.
Don't you cry, everything's gonna be alright.
Zaten paramızı kazanıyoruz. Para harcadığımız bir şey yok yani. Elemanlara harcıyoruz galiba ama. 83 bin vardı mesela, 92 bin olmuş. O yüzden bir araba alabiliriz. Kazancımız akıyor yani. İşimiz falan var. 113 bin lira Tofaş. Tofaş dediğin 113 bin lira mı olur? Yeni ekonomi de böyle. Bir giriyorsun takla atmış Tofaş 113 bin lira. Sarı sitede. Lada Samara, bunu alalım ya. Pazarlık yapalım. 64.300. Onayla. Eyvallah. Ben gidiyorum kral. Bu arabaları alamayız ya. Burada bir ayranımız var. Susamamışız. Dün de susamadık. O ayran koktu orada. Çürüdü. Bu işi de hallettik. Şimdi biz bu arabayı 64.300 almışız. Bir 75 helalinden bir 75'e satalım ya. Şöyle güzelinden. Dükkan kapalı. Dükkanımızı açalım. Müşteriler gelsin. Paramızı kazanalım. Kovayı doldurdum al. Kovayı doldurdum, yıkarsın arabaları. Çay verelim. Galiba buradaki adamlar bu arabayı bırakan adam mantıken yani. O sonradan aklıma geldi. Araba almaya gelen falan da yok ya. Ne yapacağız? Oturacağız o zaman. Müşteriler falan. Bizim elemanlar hallediyor işi çünkü. Müşteri gelmiş. Müşteri gelmiş. Bunlar bir kaça istiyor. Araba bakayım bir bunu istemiyorsan. Sen bunu istiyorsun. 183'e satıyorum. Sen kaç istiyorsun? 175 mi? Tamam gel.
Geliyorum gündüz gece.
Adam gidiyor. 175'e satsak mı ya? Kar ettik ya. Ben 163'e aldım bu arabayı. Satıyorum. Al senin olsun. Satamadık mı? Sattık mı? Neyse, paramızı kazanıyoruz buradaki işlerden. Biz buna bakalım kardeşim. Buradan kazanıyoruz. Burada ekmek teknemiz var. Adamlar yapıyor. Elemanlar yapıyor. Susamadım yine. Çaylar boşa gidiyor. Bir araba satalım da videoyu bitireceğim ya. Videoyu bitiremiyorum. Araba satamıyoruz. Müşteriler gelmiyor. Burada oturunca geliyorlar.
Müşteri geldi, hemen ilgilenelim. Hemen ilgilenelim dostum seninle. Şu Lada'yı al birader. 71 mi veriyorsun? Al senin olsun. Sattım. Arabayla gitsene yani. Arabayı sattık, arabayla gitmeyelim. Neyse arkadaşlar, ben videoyu burada bitireyim. Arkadaşım Ömer Ali'nin kanalına abone olabilirsiniz sağ üstteki ikondan. Videoyu beğendiyseniz abone olun. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Kanalıma da abone olun yani. Güzel olur. Bizi mutlu ederseniz, bize motivasyon verirseniz. Motivasyon değil, disiplin. Neyse hadi görüşürüz diyorum. Bay bay.